Hello again, this is mehditeacher, page 92, story time. Let's start. Let's listen to the conversation.
Unit 6, Recording 11. Look, listen and follow.
What's in that box, Jenny?
It's my science project, a bean maze.
A bean maze? How interesting! Can you tell me the steps?
Sure. Use a box and cardboard pieces to make the maze. Cut a large hole at the top. Plant the bean seeds in a cup of soil and water it. Put the cup in the box and close the box. Place the box near a window. Water the plant daily and watch your plant.
Okay. What's in the box, Jenny? O kutuda ne var Jenny? A bean maze. Pardon. What's in the box, Jenny? It's my science project. Science projem a bean maze. Bean maze oluyor fasulye labirenti. Science project fen projesi demek. Benim fen projem için fasulye labirenti. A bean maze, fasulye labirenti mi? How interesting, ne kadar ilginç. Can you tell me the steps? Aşamaları bana söyler misin? Adım adım. Sure, tabii ki. Use a box and cardboard pieces to make the maze. Kullanıyoruz bir kutu ve karton parçalarını bir labirent yapıyoruz. Cut a large hole, büyük bir delik kesiyoruz at the top, üstünde. Böyle.
Plant the bean seed in a cup of soil. Ekiyoruz fasulyenin tohumlarını bir bardak toprakta, bir fincan toprakta, and water it, ve ona su veriyoruz. Put the cup in the box. Fincanı kutuyu içine koyuyoruz. And close the box. Sonra kutunu kapatıyoruz. Place the box near a window. Place koymak. Koyuyoruz kutunu camın yakınına. Water the plant daily. Her gün su veriyoruz bitkiye. And watch your plant. Ve bitkinizi bakıyorsunuz büyümesine. Fen projesidir da. <clears throat> Neyse, tekrar okuyorum. Dikkat edin. What's in that box, Jenny? It's my science project. A bean maze. A bean maze? How interesting. Can you tell me the steps? Sure. Use a box and cardboard pieces to make the maze. Cut a large hole at the top. Plant the bean seeds in a cup of soil and water it. Put the cup in the box and close the box. Place the box near a window. Water the plant daily and watch your plant. Match the sentences with the pictures. There is one extra. Bunları eşleştirelim. Bir tanesi fazladı. Use a box and cardboard pieces to make the maze. Sizce hangisi? Kullanın bir kutu ve karton parçalarını labirent yapmak için. Maybe this one. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Ben bunu yazacağım. Çünkü bunun deliği falan da yok ya. So I write number 1. Cut a large hole at top of the box. Cut a large hole at top of the box. Okay. Plant the bean seeds in a cup of soil. Plant in a cup of soil. This is 3. Water it. Okay. Put the cup in the box. Put the cup in the box. This is number 5. Place the box near a window. Place the box near a window.
This is 6. Watch your plant. This is 7. Galiba bu fazlaymış. Okay. <clears throat> Cümleleri bir kere de okuyorum. Dinleyin. Use a box and cardboard pieces to make the maze. Cut a large hole at the top of the box. Plant the bean seeds in a cup of soil. Water it. Put the cup in the box. Place the box near a window. Watch your plant. Okay. Exercise D. Listen to the song. Şarkını dinleyelim. 6:13.
Unit 6, Recording 13. Listen to the song.
Make a maze. Then cut a large hole at the top. Take some soil and plant the seeds in a cup. Put the plant in the maze, water it right. Place it near a window. It follows the light. Watch your plant. It goes through the maze. It grows out of the box after some days.
Çok böyle korkunç bir şarkıydı. Brrr. Tırstım ya. Okay. <laughs> Magic Bean. Magic Bean, sihirli fasulye. Make a maze. Bir labirent yapın. Then cut a large hole at the top. Büyük bir delik kutunun üstünde kesin. Take some soil and plant the seeds in a cup. Toprağı alın ve tohumları, fasulyenin tohumlarını bir fincanda ekin. Put the plant in the maze. Bitkini labirente koyun. Water it right. Doğru düzgün su verin ona. Place it near a window. Pencerenin yanına koyun. It follows the light. Işığı takip edecek. Watch your plant. Bitkinize bakın. It goes through the maze. Labirentin içerisinden hareket ediyor böyle. Through, içerisinden. It grows out of the box after some days. Kaç gün sonra kutudan dışarıya çıkıyor. Okay. Make your own bean maze. Siz de kendinize bir tane böyle fasulye labirenti yapın. İlginç bir şeydi.
Aslında böyle bir fen deneyimlerini yapmak, boşuna oturup bilgisayarda oyun oynamak ya ne bileyim telefonla kendinizi meşgul etmekten çok çok daha iyi. Bence oturun bununla vaktinizi geçirin, faydalıdır. Güzel de bir hatıra olur size. Okay, let's go to next page. Review. Bakayım 6 dersidir review'nu her dersin sonunda söylüyorum. Review ne demek? Aa, very good. Gözden geçirmek, tekrar okumak. Look at the picture, complete the sentences. Fotoğrafa bakın, cümleleri tamamlayın. Şimdi yardım edin bana. The cat is, kedi masanın üstünde mi? The cat is, hangisini yazacağım? Under. Aferin. Under, altında. The chair is the desk. Chair bunun önünde. In front of. In front of. The laptop is, bu kolay, on the desk. Okay. The books are arkasındadılar. Behind. Behind the laptop. The box is yakınında. Near the laptop. The CDs are in the box. CD'ler de kutunun içindedirler. Kontrol ediyoruz. The cat is under the chair. The chair is in front of the desk. The laptop is on the desk. The books are behind the laptop. The box is near the laptop and the CDs are in the box. Videonu durdurun. Bunları bir kere lütfen okuyun. Sonra videonu tekrar başlatın. Okay. Look at part A, point, ask and answer. Ben size soru soruyorum bununla ilgili. Bana cevap verin. Where is the cat? Where is the chair? Bravo. Where is the laptop? Where are the books? Where is the box?
Where are the CDs? Okay. Şimdi siz bana soru sorun sırayla 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben cevap vereyim. Mesela bana sorun where is the cat? Ben cevap vereyim. Başlıyoruz. 1, 2, 3. Başlayın. The cat is under the chair. The chair is in front of the desk. The laptop is on the desk. Are'la soracaksınız ha bunu. Where are the books? Sorun. The books are behind the laptop. The box is near the laptop. Bunu da are'la. Where are the CDs? The CDs are in the box. Thank you very much. Aferin. Match the questions and the answers. Eşleştirin soruları cevaplarla. There is one extra. Bir tanesi fazla. Where is the bottle? Where is the bottle? It's bilim in Turkish. Bilim olursa onda budur bak. What's science in Turkish? What's science in Turkish? Bu olur. Biz ne bottle? It's on the table. Where is the bottle? It's on the table. Masanın üstünde. Where are the CDs? Çoğul olduğu için they are behind the laptop. What's deney in English? Gerçekten deney neydi? Ha, deney. Experiment. Deney. It's experiment in English. What's science in Turkish? Science Türkçe'de bilim. Bunu yazmıştık. What's in the box? Kutunun içinde ne var? It's my science project. Bu da 5 olsun. Çok güzel. Aferin bize. Listen and number the steps of the experiment. Dinleyin, sırayla yazın. Mesela belki bir budu, iki budu. Dinlemeden önce add the mixture on top of the water. Watch the color in the water. Fill in the jar with some water. Add 4 drops of food coloring to the oil. Put some vegetable oil in a cup. Fireworks in a jar. Havai fişek kavanozun içinde. Dinleyelim.
Dan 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 dan.
Unit 6, Recording 13. Listen to the song.
Aa, yanlış bir şey açtık ya. Bak, dikkat dağınıklığı böyledir ha. Dikkat etmedim, faili yanlış açtım.
Unit 6, Recording 15. Listen and number the steps of the experiment.
Okay.
1. Fill in the jar with some water.
1.
2. Put some vegetable oil in a cup. 3. Add 4 drops of food colouring to the oil. 4. Add the mixture on top of the water. 5. Watch the colours in the water.
Watch the colors in the water. Bakayım bu havai fişek kavanozun içinde neymiş? Number 1, fill in the jar with some water. Kavanozun içine biraz su dökün. Put some vegetable oil in a cup. Biraz bitki yağı fincanda koyun. Fincana koyun. Onu sonra buraya ekleyeceğiz. Add 4 cups of food coloring to the oil. 4 damla yemek boyası bu yağa ekleyin. Add the mixture on top of the water. Bu karışımı suya ekleyin. Watch the color in the water. Renklerin dağılmasına suda bakın. Okay. Go to page 163. Sayfa 163'e gidin. Stickerleri buraya getirin. Dikkatle yapıştırın. Be careful. Don't cut your hands when you are using. Makas neydi? Makas neydi? Aa, haydi haydi makas. Scissors. Very good. Scissors ile burada cut the cardboard. Fold the paper. Cut the cardboard. Kartonu kesin. Kağıdı katlayın. Plant the seed. Çekirdekleri, tohumları ekin. Water the plant. Bitkiye su verin. Mix red and yellow. Kırmızıyla sarını karıştırın. Do the experiment. Deneyi yapın. Do the experiment. Okay.
Let's see. This is my home. Buradan da tütsü çıksın, dışarıya gitsin. It was for fun. Guys, let's see. Let's go to the next page. Check your progress. Bakalım ne kadar ilerlemiş miyiz? I can say these words. Draw a line. Tamam, bir çizgi çizin. Yapabiliyorum. Cut. Kesmek biliyorum. Glue. Yapıştırıcıyla yapıştırmak biliyorum. I am clever. Ben zeki birisiyim. Biliyorum. Fold in. Katlamak. I can talk about these topics. Bu konulara konuşabilirim. The brush is in front of the bottle. Boya kalemi şişenin önünde. Place of things. Şeylerin yeri. Tabii söyleyebiliyorum. In içeride, on üstünde, under altında. Scissors, makas, a piece of cardboard, some glue. Material for an activity. Aktiviteye malzemeleri kullanabiliyorum. İsimlerini biliyorum. Tabii ki biliyorum. Add some vegetable oil to the water. Steps of an experiment. Bir deneyin aşamalarını adım adım biliyorum. Evet, biliyorum. I can talk with you. Seninle konuşabilirim. Where is the kite? Where is the kite? Cevap verin bana. Where is the kite? It's in the box. Kutunun içinde. Where are the toy cars? Oyun arabaları neredeler? Kutunun önünde. İki tane oldukları için they are there in front of the box. Kutunun önündeler. 6. ünitede bitti. Kendinize iyi bakın. Kanalımı takip edin. Guys, take care of yourself. Follow my channel. Thank you very much. Good luck to you. See you next time with Unit 7. 7. üniteyle meslekler, jobs. Görüşürüz. Bye bye.